Merhaba arkadaşlar, script derslerimizin on ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bu derste sizlere for döngüsünü anlatacağım. For döngüsü arkadaşlar, belirlediğiniz bir sayıdan belirlediğiniz sayıya kadar sayar ve belirlediğiniz bir sayı kadar atlar. Yani şöyle, for i eşittir, mesela bu sayı sıfır olabilir veya beş olabilir. sıfır, on, bir, do. Şimdi burada demek istediği i'ye sıfırdan başla ona kadar birer birer. Eğer ben bunu beş yaparsam beşer beşer, bir yaparsam birer birer atlar. Şimdi bu i ne işe yarıyor? Sıfırdan başladı. Bu kodu çalıştırdı, bu satırda i'yi döndürdü. İ neydi? Sıfırdı. Burada sıfırı aldı. Sıfır yaptı yani. Bu bir oldu diyelim. bir arttı diyelim. İ burada ne oldu? bir oldu. Şimdi anlatacağım. Print i. Bakın. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Demek istediğim buydu arkadaşlar. Sıfırdan başlar, o sayıya kadar gider. O sayıyı da i olarak döndürür. Biz bunda bir, bir sayıyı da arttırabilirdik. Lokal sayı eşittir beş diyelim. Şimdi sayı artı bir. Ne olur arkadaşlar? bir artar. Evet, biz bunu yazdırmadık. O da doğru. Print sayı. Bakın ne yaptı? beşe bir ekledi, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altıya kadar gitti. Şimdi for döngüsünde şöyle bir durum var. Döngü bitesiye kadar alt satıra geçmez. Yani void gibi alt satıra geçmez. O döngü bitesiye kadar geçmez. Şimdi ben bunu bitirilmiş halini almak istersem print sayı diyeceğim. Ve for döngüsü bittiği zaman sayıyı yazdıracak.
on altı yazdırdı. Gördüğünüz gibi. Bunda da wait kullanabilirsiniz. Mesela wait sıfır nokta bir yaparsam bir saniyede bunu yapacaktır. on altı dedi ve bekledikten sonra yaptı. Veya buradaki rengi belirli bir şey kadar değiştirebiliriz. Mesela for i. Buradaki i arkadaşlar istediğiniz bir şey olabilir. Mesela isim olabilir. Yani değişken gibi düşünün. Ne yapalım? Ben i yapacağım. Sıfırdan ona kadar birer birer do. Wait sıfır nokta bir. beş yapalım hatta. Şimdi game workspace part brick color brick color nokta random. Dedik ki workspace'teki part part'ın brick color'unu brick color nokta random, yani rastgele bir renk ver. Bir part ekleyin siz de. Bu kodu yazın. Sonra çalıştırın bakalım. Gördüğünüz gibi ona kadar rastgele renk verdi. Şimdi biz bu rengi verdik. Bittiğini öğrenmek istiyoruz. Print rastgele renk verme işlemi tamamlandı. Eğer ona kadar gittiyse alt satıra geçer ve o kodu yazdırır. Bakın ne oldu? Kapalı yeşilde kaldı ve rastgele renk verme işlemi tamamlandı dedi. Döngülerde arkadaşlar döngü bitesiye kadar o satırda kilitli kalır. Yani alt satıra asla geçmez. Bunu da bilin. For döngüsü bu kadardı arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.